Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Endonezya'dayız, Pelangi Cottage'dayız. Bugün sevgili Özge yanımda.
Merhabalar.
Evet, Özge de buraya göçtü Ahmet'le birlikte burayı devraldılar ve artık işletiyorlar, artık burada yaşıyorlar. Dün başımıza çok ilginç bir konu geldi. Birazcık da güvenlik konusu olduğu için bunu biz sizinle paylaşmak istedik. Ardından da bu videoyu, bu Reels'ı YouTube kanalımda da paylaşacağım. Çok bilindik, çok güvendiğimiz bir site Booking.com sitesinde Pelangi Cottage, yani bu tesise yapılmış olan önümüzdeki 6 ay, belki 8 ay değil mi?
Evet, Ağustos ayını da kapsıyordu çünkü gelen rezervasyonlara göre.
Evet, yani Ağustos'a kadarki yapılan bütün rezervasyon müşterilerine arkadaşlar korsan bir mail gitti.
Hı hı.
Ve mailde ödemelerinin geçersiz olduğu ve yeniden ödeme bilgilerini güncellemeleri gerektiği yönde bir mail.
Evet.
Özge, paylaşırsan çok sevinirim.
Evet. Yani şöyle sanki bu otelin sisteminden atılmış gibi görünen, evet belki daha yaklaştırmak iyi olacaktır.
Şöyle göstereyim. Evet, şöyle ya İngilizce gerçi ama biz de bir yandan da tercüme edelim. Yani sanki bu tesis müşterilere diyor ki arkadaşlar sizin şeyiniz nedir onun adı?
Ödeme yönteminden dolayı iptal edilmiştir rezervasyonunuz diye.
Hani ödeme yönteminden dolayı iptal olmuştur. Lütfen ekteki linki tıklayarak ödemenizi güncelleyin gibi bir mail gidiyor.
Evet, bir mesaj gitmiş ve bize de yani o anda misafirlerden geri dönüşler olmaya başladı anında.
Aynen.
İşte bir sorunu var çünkü biz rezervasyonumuzu yaptırdık, ödemelerimizi yaptırdık ama şu anda böyle bir mesaj aldık. Neden diye. Zaten aslında link burada da net görünüyor.
Link de burada değil mi? Okey. Bakın link de şurada yazıyor arkadaşlar. Netlemeye çalışıyorum bir yandan.
Apartment diye bir uzantı.
Booking.apartment diye bir siteye uzantı atıyor.
Hı hı.
Burayı tıkladığınız zaman da baya baya sizin ödeme bilgilerinizi istiyor.
Gerçekten de site, aynen site de şöyle görünüyor. Yani hani bayağı uğraşılmış ve güzel yapılmış bir site.
Evet. Evet, baya profesyonel bir site.
Burada direkt şöyle göstereyim. İsmini bile misafirlerin almış açıkçası. Devamında da direkt kart bilgilerine yönlendiriyor.
Aynen.
Yani burada kredi kartı bilgilerinin girilmesi durumunda bütün muhtemelen bilgileri çaldırıyor kişiler.
Aynen öyle.
O anda biz zaten hemen Booking'e de mesaj attık. Bir yandan böyle eş zamanlı herkes çalışmaya başladı.
Baya evet.
Hem böyle misafirlere bir şablon mesajla birlikte sakın güncelleme yapmayın. Çünkü bu muhtemelen bir bug ya da bir virüs. Biz göndermedik böyle bir mesaj. Lütfen bir düzenleme yapmayın. Biz rezervasyonunuzu sistemde görüyoruz. Bu arada rezervasyonlarda hiçbir sıkıntı yok.
Aynen.
Yani hani herhangi bir iptal, herhangi bir değişiklik öyle bir şey söz konusu değil. Hemen bu bilgiyi geçtik. Onlar da zaten teşekkür etti bilgilendirme için. Sonrasında da işin kötü yanı, yani biz bu süreçte Booking'e asla ulaşamadık.
Muhatap bulunamadı arkadaşlar. Evet, maalesef ki.
Yani Booking'in partner denen bu admin sisteminde diyeyim, bu otellerin ya da işte mülklerin dahil olduğu sistemde Her ülkede aslında bir temsilci var gibi ama bunlar <laughs> işin kötü yanı mesai saatleri içerisinde çalışıyor. O yüzden de böyle bir durumda örneğin biz Endonezya'da, hatta bugün de cuma olduğu için bayağı ulaşmakta zorluk çektik.
Evet. Öğleden sonra kal.
Bir de onlar da çok fazla böyle bir çözüm odaklı bir şey sunmadılar açıkçası. Sadece misafirlerinize işte bir bilgilendirme mesajı atın. Ama bu kadar. Yani muhtemelen sistemde böyle bir bug zaten var.
Evet.
Yani çok da başa gelebilecek bir şey anladığım kadarıyla.
Ya bu kısım çok ilginç yalnız gerçekten. Yani hani Booking çok bilindik bir site ve hani bunu bu kadar normal karşılaması ki yani bizim buna müdahale etmemiz bile nereden baksan 1,5 saat falan aldı. Hani müşterilere mesaj hazırlanması, tekrardan gönderilmesi. Ve bu arada iptal olanlar oldu. Değil mi?
Aa, evet tabii bir de öyle bir sıkıntımız oldu. Haliyle tabii ki insanlarda bir şüphe de olmuş olabilir.
Aynen. Aynen öyle.
Yani ben de bir misafir olsam ne oluyor diye tabii ki ben de şüpheyle yaklaşırım. Değişiklikler ya da rezervasyonlar ve iptaller tabii bu sırada gerçekleşti. Tabii ki ulaşabildiğimiz kişiye en kısa sürede biz ulaşmaya çalıştık ama gerçekten Booking'in bu sisteminde bir zafiyet söz konusu ve işin kötüsü anlık kesinlikle bir müdahale edemiyorlar.
Aynen öyle.
O yüzden hem açıkçası buraya kredi kartı bilgilerini verenlerde mağduriyet olabiliyor. O yüzden çok çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani o linkin uzantısına, hatta biz akşam böyle bununla ilgili çalışırken şeye çok dikkat ettik.
Evet, kesinlikle.
Bu tarz böyle büyük firmaların sekmelerinde diyeyim internet üzerinde mesela Booking'in B harfi görünüyor sekme üzerinde ya da işte Canva gibi bir programın örneğin C harfi, aynen logolarını görüyoruz.
Hmm. Logoları aynen öyle.
Ama bu linkte örneğin böyle bir logoyu göremiyoruz. Zaten bütün bu siber suçlarla ilgili aslında bilgilendirme şeylerinde de bunu çok söylüyorlar. Yani evet, bir link gönderiliyor ama mutlaka uzantıya çok dikkat etmek gerekiyor. Yoksa yani hiç hoş olmayan <laughs> sonuçlar ortaya çıkabilir.
Aynen öyle. Valla geçmiş olsun hem size hem de artık misafirlerinize de geçmiş olsun.
Evet. Evet, evet.
Yani gerçekten tatil çok özel bir şey. Senenin böyle 350 günü çalışıp da o 15 gün için <laughs> varını yoğunu ortaya koyan insanlar için.
Evet, bize bir de balayı için yazan da vardı. Yani balayımız için geliyoruz biz falan diye.
Evet.
Hani yani çok kötü onlar için de kötü bir tecrübe yani.
Yani gerçekten evet. O anda tek çaren tekrardan kart bilgilerini girmek. Sana bırakılan tek yöntem bu.
Ama sanıyorum kimse onu yapmadı anladığım kadarıyla.
Ve o çaresizlikle
Öyle bir dönüş yapmadı kimse.
umarız, umarız yani.
Hani herkes de zaten neden geldi, neden geldi? Herkes böyle sorgulayan bir yerden o mesajları attı. Sanıyorum bir kısımda bir bilinçlenme var.
Evet.
Yani umarım daha çok kişiye yayılır bu.
<laughs> Bir biz bilmiyormuşuz.
<laughs> Ya hayır, yani bizim için tabii ki çok büyük bir panik oldu.
<laughs> Herkes.
Yani sonuçta biz birilerine karşı bir sorumluluk da hissediyoruz.
Aynen evet. Tabii ki işletmesin yani.
Yani evet, işletme olduğumuz için aslında bizle hiç ilgisi olmasa da o sorumluluğu hissediyor insan.
Aynen.
Kendimi o tarafa da koyuyorum, bu tarafa da.
<laughs>
Yani kötü bir deneyimdi benim için.
Vallahi geçmiş olsun.
Evet, evet. Yani umarım kimsenin başına bir sıkıntı gelmeden, bir zarara uğramadan çözmüşüzdür bu işi.
Öyle. İnşallah. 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 Evet, biz de bunu sizlerle paylaşmak istedik. Yani bu Booking olur, başka bir King olur. King'lere güvenmeyin dermiş.
O yüzden gelen mailler arkadaşlar gerçekten bankalar özellikle bunlarla ilgili mesajlar, mailler atıyor. Hani kimse sizden kart bilgilerinizi istemez, şifrenizi sormaz gibi ama gerçekten bir şekilde bir yolunu bulup size ulaşıyorlar. O yüzden böyle biz de bir hatırlatma yayını yapmak istedik. Umarım faydası olur, olmuştur. Teşekkürler, ağzına sağlık Özge.
Evet, umarız. Ne demek, ne demek.
Geçmiş olsun tekrardan.
Evet, teşekkür ederiz. Umarım kimse böyle kötü bir tecrübe yaşamaz bir daha.
Evet. Evet. <laughs> Okey, o zaman bizde akşam oldu.
Evet.
Size iyi geceler diliyoruz. Daha Türkiye'de zannediyorum şu anda 7 falan değil mi? Yok. Hayır, 5 mi?
3,5.
3.30. Okey, 3.30.
Saatim hala Türkiye'ye göre ayarlı. <laughs>
<laughs> Okey arkadaşlar, görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.